Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Toca Life'da en sevdiğimiz ürünü alıyoruz. Bakın bunu. Bunlar e, gerçekten zaten e, çok güzel. Söyleyeyim size. Tamam, ben alıp geleceğim. Bir iki tane koltuklar vermiş. yirmi altı tane eşya var. on sekiz tane e, duvar kağıtları. Şimdi hemen ben alıp geliyorum. Ve alındı. Ben hemen aşağıda kaldırayım. What? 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 Oha! Oha dedim, özür dilerim ama bu kadar olur mu? Bu kadar olur mu? Abi siz mal mısınız? Abi, abi yani bunu ben bunu almak için ben almak istiyorum. Tamam, yeter. <laughs> Duygusallayalım. Şimdi ben çok güzel gördüğünüz gibi altı. Altı. Yeter. Yeter. Arkadaşlar ben bunu çok istiyordum. Yani böyle, e, böyle ağlamak ağlıyordum işte. Ya baktım küçük küçük. Ama içindeki eşyaları alalım. Insta yeah. Insta yeah. Diye. Insta yeah. Tamam. Ee, şimdi biz hemen dolapları bazıları yerleştirelim. Insta yeah. Yeter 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 yeter. Bu kadar kıyat yeter. <laughs> Çok heyecanlandım. Heyecanlanınca bir şey olunca çok heyecanlanmıyor musun? <laughs> Ben çok heyecanlı oluyorum ama. İnsan. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Ben çok beğeniyorum bunları. Yani benim bilmiyorum yani çok heyecanlanıyorum. Ne yapayım? Allah Allah. Çok mu eğlenceli? Çok mu eğleniyorsun? Hiç mi eğlenmiyorsun? Ben boş boş yere uyduruyorum şimdi gördüğünüz gibi. Ben uyduruyorum. Ben uyduruyorum. Benim şimdi kafamda kulaklık var. Sığınanıyorum. Sığınanıyorum. İğrenç kulaklık var burada kafamda. Hiç sevmediğim şey kulaklıktır arkadaşlar. Hiç sevmediğim şey kulaklık. Ama seviyorum, takacağım, takmam lazım. Dediğiniz gibi size e, ana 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 ananı istediğimiz şey yapabiliyormuşuz.
Ben bir. Ben yani bunları hep almak istedim. Dedim ki anne alalım hepsini. Ben de dedim ki o da dedi ki sen kızım ne diyorsun? Ben bu kadar param yok dedim dedi. O da ben dedim ki anne bu kadar para niye yok dedim ben sana. Kızım yok dedi. Ben de dedim ki tamam anne. Sen de hiç para yok ya zaten dedim. O dedi çok üzüldü ama o. Tamam bir daha öyle şeyler demeyeceğim dedim. O da dedi ki tamam dedi demezsen bir daha seni hiçbir şey yaptırmıyorum. Ben dedim ki tamam dedim anne tamam tamam. Uydurma. O da dedi ki niye uydurayım başım ben dedi. O da dedi ki tamam tamam dedi. Ağlama falan dedi. Zırlama falan dedi. Ben dedim mutlu oldum. Allah dedim. Çok hızlı oldum. Şimdi tamam arkadaşlar ben burada koltukta oturuyorum. Yatıyorum. Allah Allah. What? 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 Bir sürü kıyafet var. Kıyafet dolu kıyafet. Maşallah maşallah. Yılbaşı geldi. Hoş geldi. Yılbaşı yere de daha çok var. Ben niye söylüyorum bu şarkısını? Ama söylemek istiyorum. Canım çekiyor. Canım çek çekiyor dedim. Dur ya. Ya yeter artık, bu halı nereye gidiyor? Sen dur burada. Sen nereye burada? Dur lan sen. Çarpacağım yüzünü. Halıları ise biliyorum. Çalışma masam burası. Bence koltuğumu da alayım. Çalışma masam burası olsun. İnsan. Pembe pembe pembe. Bu kızın odası hep pembe olacak ya. Bu da bu olsun, beyaz olsun. Yani hiçbiri hem olacak yani ya. Bence de yeter bu kadar. Çok güzel yaptım. Evim mükemmel oluyor. Ama hepsi pembe olduğu için üzülüyorum. Ne? Bunu alalım. Aga. İnsan. Alo. Kafamı deyip duruyor bunlar da. Tamam, çok güzel oldu. Çantasını da koyalım kızım. Eşyalarını koyacağız şimdi.
Yastıkları da buraya koyalım. Dur kulaklık çıkartalım. Sıkıldık artık kulaklıktan. Tamam mı? Tamam dedim, o benim değil mi? Şarkı söylemek istiyorum burada. Kapatmak istiyorum. Bak. Burada şarkı söyleyeceğim biraz. Tıkıs. Tıkıs yapalım mı? Sizlerle birlikte. Tıkıs tıkıs. Bir şeyler geliyor. Böyle. Bakalım çok güzel oldu değil mi arkadaşlar? Ben sevmiyorum bunu. Durun bekleyin. Geliyoruz. Kanala abone ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Part ikide görüşürüz. Ben Part ikide çok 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 güzel şeyler olacak ve buradan görüşürüz. Yarın başlayacak. Yarın Cuma günü saat biliyorum. İstediğim gibi başlayabilirim. Okuldan geldikten sonra başlayabiliriz. Şimdi kanala abone ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bye.